Saadet Partisi grubu adına Hatay Milletvekili Sayın Necmettin Çalışkan. Buyurun Sayın Çalışkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii konu Hatay ve deprem olunca doğal olarak yürekler dağlanıyor. Maalesef ki depremin üzerinden 9 aya yakın bir süre geçmiş olmasına rağmen halen sorunlar çığ gibi, hatta katlanarak devam ediyor. 6 Şubat depreminde cenazelerin yarıdan fazlası Hatay'dan çıktı. Halen depremin üzerinden 8 ay geçmiş olmasına rağmen geçtiğimiz hafta enkaz altından 3 tane cenaze çıktı ki bunu takdirlerinize bırakıyorum. Acaba bu vefat eden enkaz altından cesedi çıkan insanların ailelerinin yerinde koyun kendinizi. Acaba halen daha enkaz altında ceset var mı? Elbette bu sorumsuzluğun, vicdansızlığın, ihmalkarlığın, Hatay'a üvey evlat muamelesi yapmanın en bariz göstergesi. Elbette bugün Hatay ulaşım sorunu yaşıyor, sağlık sorunu yaşıyor, barınma sorunu yaşıyor, güvenlik problemi yaşıyor, temel ihtiyaç maddelerinde sıkıntı yaşıyor. Elbette en önemli problemlerden birisi ulaşım. Halen Samandağ yolu, halen Narlıca Altınözü yolu bitirilemedi. Bununla beraber Belen geçidi Türkiye'nin en önemli geçitlerinden birisi olarak halen ihmal ediliyor. Ben burada AK Parti yöneticilerine şunu tavsiye ederim ki seçime giderken madem belediyeyi almaya heveslisiniz, halka bir yüzünüz olsun, yüz kızarmadan oy isteyecek bir icraatınız olsun. Bunun içinde mümkünse Belen geçidini programa aldığınızı, ödenek çıkardığınızı, temel atacağınızı ve 2024 içerisinde de faaliyete geçeceğini belirtin. Burada Hatay'ın çok özel korunmaya ihtiyacı var. Burada bazı arkadaşlar kanunda özel statülü il gibi bir imkan olmadığını belirtiyor. Elbette bu meclis, bu ülke şapkadan tavşan çıkarıldığına çok defa şahit oldu. Bugün de istenirse pekala nice hukuksuz KHK'lara şahit olmuş bu ülkede Hatay halkının haklı davasına mağduriyetinin giderilmesi üzerine pekala bir KHK çıkartılabilir. Böylece problemler çözülür. Bugün halen Hatay'ın bel kemiği, uzun çarşı esnafı mağdur, ne yapılacağı bilinmiyor. Bir taraftan yıkacağız, bir taraftan tamir edeceğiz deniyor. Aynı şekilde ayakkabıcı esnafı, mobilyacı esnafı mağdur, sanayi sitesi esnafı mağdur. Değerli milletvekilleri, Hatay Teşekkürler. Değerli milletvekilleri, Hatay devletine, milletine bağlı bir şehir. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 55 vatandaşımız şehit oldu. Canım problem yaşandı. Evet. Değerli başkanımızın bizzat yerinde de gördüğü gibi Hatay büyük mağduriyet yaşıyor. Hatay'da Reyhanlı ilçesinde 55 vatandaşımız katledildi bir iç hesaplaşma uğruna. Buna rağmen yüreğine taş bağladı, sesini çıkarmadı. Onun için bugün Hatay'ın bir milli güvenlik problemi olduğu düşünülmeli. Hatay boşalıyor arkadaşlar. Siz hani atasözünde olduğu gibi Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olma tehlikesi var. Siz 82 Afrin, 83 Kerkük derken 31 plaka Hatay elden gidiyor. Hatay boşalıyor. Hataylı insan gelecek görmediği için, belirsizlik olduğu için başka illere taşınıyor. Bugün acilen yapılması gereken şey Hatay'ın problemlerinin çözülmesi, kira yardımının uzatılması.